Küçük çekmecede balıklar durmuyor.
Geldi. Randıman aynen.
Ağzına kadar suyuma doldurmuştum.
Randıman yok, bir de şu var abi. Bir zaman sonra o şey kısmı, lastik kısmı ısınma değil.
Isınıyor değil mi? Sıcakta salıyor.
Eriyor yani, kopuyor, deliniyor.
He.
Ben iki tane aldım. Hatta iki tane hediye ettim.
He.
Pek randıman vermiyor. Hatta A101'de falan birine falan gelmişti bir ara.
Ya var ya, çoğaldı, her yerde var.
He, yani çoğaldı.
He.
İlk oraya geldi zaten.
Şimdi bir milyoncularda bile var bir sürü.
Var var var. Aynen ama pek ilk çıktığında bayağı bir rağbet gördü ama yok, randıman değil abi.
He he. Ama dediğin gibi randıman tutmuyor ya. Hı hı.
Yok yok.
Ama şu var. Yani şimdi ben mesela otobüste geldim ya metroyla falan. Kova mova falan getirmiyorum. Katlıyorum, çantaya koyuyorum. Bitti gitti.
İşte aynen öyle.
O avantajı var işte. Pratik. Yani.
Yem ne kullanıyorsunuz?
Yem karides kullandım bu şeylere. İzmaritlere.
Şöyle göstereyim.